Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Ve maç başladı. Havada süper gücünü erken kullandı. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Ceza sahasına doğru şansını kafayla denedi. Yerden yuvarladı. Güzel bir kafa vuruşu. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Güzel çıkardı. Alttan gol amaçlıyor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Mükemmel bir kafa golü. Buz kesti. Buzlama kullan... Gol! Top yağmuru geldi. İşler karıştı. Ağları deldi. Topu göremiyoruz. Maçı yarıladık. Fark çok az. Büyük kafa zamanı. Fark bir. Bakalım beraberlik. O nasıl bir şut? Bu beraberlik bozulacak mı? Yerden bir şut. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Önce rakibini durdurup kafayla attı. Gol, gol kafayla. Maçta son düzlüğe girildi. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Kafayla şut çıkardı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Golü üstten arıyor. Son on saniye. Her an her şey olabilir. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Gol, gol, top nelerde? Maçta son anlar. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Hakem maçı bitirdi. Adeta gol yağmuru izledik.